Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle gördüğünüz suplalardan yapacağım. Bu dönerek tığla yapılan bir supla ve çok basit. Makrome ipiyle yaptım ben. Bu da çay bardaklarına, su bardaklarının altına konulan küçük versiyonu. Bunu daha sonra anlatacağım. İlk önce size bu tabak için olanını anlatacağım. Boyut olarak görmek isterseniz bu bir pasta tabağı. Böyle koyarak boyutu bu kadar. Servis tabağında koyduğunuzda şu kenara geliyor. Yani çok küçük bir boyutta değil. 32 santim genişliği, uzunluğu. Ben böyle bir makrome ipi kullandım. Siz istediğiniz tüysüz iplerle de yapabilirsiniz. Makrome kullanmamın amacı yani daha kolalamaya gerek yok. Böyle sert bir yapısı var. Sert duruyor ve yerde de kalıp gibi gördüğünüz gibi çok hoş durabiliyor. Ortadan başlayarak döne döne gideceğiz. Ben şimdi sizlere sayılarını vere vere devam edeceğim. Tığım 3,5 numara bir tığ kullandım. Bu ipe tam uygun oldu. 3 numara da kullanabilirsiniz siz. İlk önce tığımı aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet zincir çekiyorum. Zincirimi ilk zincirden kapatıp sık iğne ile buraya 1, 2 zincir çektim. Bu halkamın içine 12 tane trabzon dolduruyorum. 1, 2, 3. Biraz sert olduğu için bu zorlanabilirsiniz makrome ipiyle. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 arkadaşlar. Şimdi bu zincirimi, bu tığımı alıyorum. İlk başta yaptığım trabzonumun tepesine böyle tek bir seferde çekerek kapatıyorum. Burada 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı zinciri battığım trabzonun tepesine 1 ve 2 tane trabzon yaptım. Şimdi buradaki işlemimiz her trabzonun tepesine, içine yani 2 tane trabzon olarak devam ediyoruz.
Bakın trabzona bir battım. Aynı trabzonun içine ikinciyi de batıyorum. Yandakine bir battım ve ikinciyi. Yani burada artırma işlemi yaparak gidiyoruz. Her trabzonun içine çift batarak bu sıramızı dolduralım. Bunu istediğiniz diğer ipliklerle, tüylü olmayan ipliklerle de yapabilirsiniz. Penye iplerle de güzel oluyor. Ama ben dediğim gibi makrome ipini yıkaması falan da kolay. Leke tutmama özelliği de var. Hemen yıkayıp kullanabilirsiniz. Diğer ipliklerle yaptığınızda onlarda kolalama işlemi gerekebiliyor. Çabuk örülüyor. Ben bunu bir günde yaptım ikisini de. Oturduğunuz yerde hemen yapıp masalarınızda tabaklarının altında çok hoş duran bir supla. Evet. Burada bitiriyoruz. Son ilmeklerimiz. İlmeğimi kapatıyorum burada. Aynı ilk başladığım tepedeki ilmeğe batıp ilmeğimi kapattım. Burada 1, 2, 3 zincir çekiyorum yine. İlk baştakine bir battım. Hemen yanındakine 2 batacağım. Burada bu sırada bir battım. İkinci trabzanıma 2 tane batıyorum. Evet, bu sıramızı böyle devam ediyoruz. Tekli batıyorum. Çiftli. Bir tane tek örüyorum. Buraya 2 tane örüyorum. Tek ördüm ve çift ördüm. Bu sıramız bu şekilde devam edecek. Tamamlayıp gelelim. Evet, bu sıranın sonuna geldik. Sondaki sıramızda da çift oluyor. Bu bir size şey olsun, püf noktası olsun. Sondaki sırada çift olacak. İpimizi gene ilk yaptığımız trabzonun tepesinde sabitliyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bu sefer 1 tek, 2 tek, üçüncüyü çift batıyoruz.
1, 2, 3 tane tek yaptım. Üçüncünün içine aynı yine çift oluyor. Yani 2 tek, üçüncü çift olacak. O şekilde devam edeceğiz. 1, 2, 3. 3 tane yaptım. Üçüncünün içine tekrar bir daha batıyorum. Çift oldu. Bakın böyle. Yine gösteriyorum. 1, 2 ve 3. Üçüncünün içine çift batıyoruz. Bir yaptım. Yani iki tek, üçüncü çift yapacağız. İki tekimiz var. Üçüncüye geldik. Bunu çift örüyoruz. 1, 2 ve 3. Aynı üçüncünün battığımız trabzanın içine çift olan ikinciyi batıyorum. Bir yaptım. Bir yaptım. İkinci de yaptım. Üçüncünün içine iki tane trabzan batıyorum. Bu sırayı da sonlandırıp gelelim. Evet, bu sıramız da böyle gitti. İki tek, üçüncüye çift işledik. Yine ilk trabzanın tepesine kapatıyorum ilmeğimi. 1, 2, 3 ilmekle başlıyorum. Aynı trabzanın içine yine devam ediyorum. Bu sıramızda da 1, 2, 3 tek yapıyoruz. Dördüncüye çift batacağım. 1, 2, 3, 4. Dördüncüye bir tane daha batıyoruz. Çift oluyor. Buralarda artırmalarımızı yaparak yuvarlak olmasını çalışacağız. Şimdi tekrar yine 1, 2, 3, dördüncüye çift batıyorum. 1, 2, 3, 3 tane tek yapıyoruz. Dördüncünün içine 2 tane batıyoruz. Bu sıramızda böyle tamamlayıp gelelim. Evet, bu sıranın da sonuna geldik. Bu sıramızda kapatalım. Şimdi kaçıncı sıradayız bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. sıradayız. 6. sıramızda da aynı 3 zincirimizi çekip bu sefer 1, 2, 3, 4, 5 tane işliyorum. 5.ye çift batıyorum. Yani her sırada şu şekilde oluyor. Burada tek battık 12 tane. Sonra burayı 24'e tamamladık. Çift batarak her trabzanın üstüne. Üçüncü sıramızda bir tek bir çift. Dördüncü sıramızda da 2 tek bir çift yaptık. Beşinci sıramızda da 3 tek bir çift. Şimdi 6. sıramızda da 5 tek bir çift yapıyoruz. Şimdi aynı bu işlemi devam ediyorum burada. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5'e çift batıyorum. Bu sıraya kadar hep çiftlerin üstünde zaten çift geliyor dikkat ederseniz. Bu sıramızı da böyle tamamlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, bu sıranın da sonuna geldik. Size bir püf noktası göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi her çiftin üstüne zaten çift çift geliyor. Eğer bu sıraya kadar 1, 2, 3, 4, 5, 6. sıraya kadar hep böyle gördüğünüz gibi çiftler zaten sıra halinde o üst üste geliyor. Şimdi bu sıramızda 6. sıramızı bitirdik. 7. sıramıza geçiş yapıyorum. 7. sıramızda burada kural bozuldu. Nasıl bozuldu? 1, 2, 3. Burada da gene aynı 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. sırada yaptığım gibi 1, 2, 3, 4, 5. Yine 5. de artıracağım. Yani 5 tek örüp 5. de artırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.'imde çift işledim. 1, 2, 3, 4, 4 tek, 5. çift oluyor. Bu sıramda da 6. sırayı tekrar edeceğim. Ama bakın bu sırada çiftlerin hizasına gelmeyecek. Bir önceki trabzanın üstüne gelecek çiftimiz. Niçin? 6 tane de bir yapsaydık o zaman tam hizası olacaktı. Ama şu anda aynı sırayı tekrarladığımız için 2, 3, 4, 5, 5.ye çift. Yani 6. sıranın tekrarı 7. sıra. 2, 3, 4, 5, 5.ye çift. Bakın bu şekilde devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yapım hemen çok kolay. Bir günde dediğim gibi ikisini de yaptım ben. Bu sıramızda böyle tamamlayıp geliyoruz. 7. sıramızda böyle kapattım. Aynı 1, 2, 3 tane zincir çekerek kaldığım yerden böyle devam ediyorum. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. sıradayız. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tek battım. Altıncının içine çift batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yaptım. Altıncının içine çift batıyorum. Bu sırayı da böyle tamamlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, bu sıramızın da sonuna geldik. Bu sıra son sıramızdı. 2, 4, 6, 8 sırada bitirdik. Şimdi burayı kapattım. Şimdi bu sırada zincir çekeceğiz. Şu kenar işlemini yapıyoruz. Bunun için 1, 2. Bu arada şu üstteki trabzonlarımız tam 103 tane olacak. Sayarsanız tam denk düşüyor. Burayı 103 taneye tamamlayın. Yani aralarda kaçırdığınız varsa sayarak yaparsanız üstteki modelde zorlanmazsınız. 103 tane yapın. Eksikleriniz varsa arada çift çift batabilirsiniz. Sayarak tamamlayın. 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 1, 2, 3. trabzonuma batıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3. trabzonumun tepesine sık iğne ile battım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. trabzonumu aralarda ikişer tane trabzon bırakarak bu sıramı böyle tamamlayacağım. Bakın 2, 1, 2 tane trabzon bırakıyorum. Üçüncüye sık iğne ile batıyorum. Bu sıramı böyle bitirip gelelim. Evet, bu sıranın sonunda böyle tamamladık. Son zincirimi çekiyorum. Yaptığım bu ilk baştaki zincirin içine batıp burayı kapatıyorum. Burada toplamda bu zincirlerden oluşan kafesimiz, şöyle göstereyim size. Bu kafeslerden 34 tane olacak. Böyle 1, 2, 3, yani bundan 34 tane olması lazım. Şimdi buraya çıkmamız için bunların içine böyle her zincire bir tane sık iğne ile Yukarıya zincirin orta yerine geliyoruz. Şöyle 3 tane sık iğne ile bu şekilde bu tepeye çıktım. Burada şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekip bu kafeslerimizin içine tepe olarak buraya sık iğne ile batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir ve bunların tepelerine bu şekilde batarak bu sıramızı da yapıyoruz. Bakın şöyle. Bu sırayı tamamen bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, bu sıranın da sonuna geldik. Böyle geldim. Bu ilk zincire başladığım yerin sık iğnenin içine bir tane sık iğne ile batıyorum. Ve her zincire bir tane batarak tepeye, zincirin orta noktasına geliyorum. Böyle tam tepeye çıktım. Şu şekilde. Zincirimizi burada 8 tane çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu sırada 8 zincirle devam edeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, bu sırayı bu şekilde 8 zincir çekip aynı işlem burada da devam ediyoruz. 8 zincir çekip tepelere batarak bu sırayı da bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, bu sıranın da sonuna geldik. Burayı da aynı diğer yaptığımız sıradakiler gibi sık iğne ile kapatıyorum. Zincirle tepeye çıkıyorum. Sık iğne ile tepeye çıkıyorum, pardon. Zincirin orta noktasına böyle çıktım. Şimdi burada yapacağım işlem 1, 2, 3 zincir çekip yandaki zincirimin içine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekip yine yandakine. Yani burada yapacağım işlem bir sefer 3 zincir çekeceğim, bir sefer 8 zincir. Şimdi 3 zincir çektim, yine tepeye battım. Burada toplama işlemi yapacağız buralara. Şuralara trabzan yapacağız biraz sonra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 zincir çektim. Zincirimin hemen yanındaki zincirin tepesini sık iğne ile 1, 2, 3, 4, pardon 3 tane zincirimi çektim. Hemen yanına battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Yandaki zincirimin tepesine sık iğne ile batıyorum. 1, 2, 3 zincir yandaki zincirimin tepesine. Bu sıramızda da böyle yapacağız arkadaşlar. 3 zincir çekip zincirimizin tepesine, 8 zincir çekip zincirimizin tepesine, yani bir sırada 3, diğer sırada 8 zincir çekip bu sırayı da tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu sıranın da sonuna geldim. Bu sıramı da böyle sık iğne ile kapattım. 8 tane, en sonuncum 8 tane oluyor. Burada çünkü 3 tane yapmıştım. Buraya sık iğne ile battıktan sonra hemen bu yaptığım 3 tanenin içine bir tane daha sık iğne ile batıyorum. İpimi doladım. Yanındaki 8 taneli çektiğim zincirimin içine 8 tane trabzan yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8. Bir bakayım ben şuna. 2, 4, 6, 8, 10. 10 tane dolduruyoruz. 8, 9, 10 tane trabzanla doldurdum. Yandaki hemen bakın üçlü zincirim var burada. Bu üçlü zincirimin içine sık iğne ile hemen batıyorum. İpimi doladım. Hemen yanındaki 8'li zincirime tekrar bir daha geçiş yapıyorum. Buradan kaldığım yerden tekrar 8, 10 tane trabzanımı tekrar dolduruyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 4, 6, 8, 9 ve 10. Şu şekilde yapacağız bu üstümüzü de. Şuraya da bakın üçlü çektiğim zincirlere hep sık iğne ile bura kapama yeri. Buradan kapıyoruz. İpimi doluyorum. Hemen yanındaki 8'liye tekrar 10 tane sık iğne örerek bu son sıramız. Bu son sıramızda böyle yapıp bu suplamızı bitiriyoruz inşallah. Son sırayı da yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu sıranın da sonuna geldik. 10 tane yaptım. Sık iğne, buradan sık iğne ile hemen yanına dibindekine kapatıyorum burada.
Bir, iki tane zincirimi çekip ipimi kestim. Ucunu hafif yakabilirsiniz bunun. Makrome ipleri plastik laylon olduğu için yakarsanız daha şey olur. Arkaya yapıştırırsanız ben şöyle hemen gizliyorum. Yere koyun. Elinizle şöyle çekiştirerek bunu zincirlerinin yerine oturmasını sağlayın. Böyle çekerek düzeltin. Evet. Bugün sizlere bu güzel suplanın yapımını anlatmaya çalıştım. Şu şekilde kahverengi ve pembeyle. Yarın diğer bir videomda da bu bardak altını, güzel fincan altını anlatmaya çalışacağım sizlere inşallah. Makrome ipimden bir yumağımdan bu kaldı. Bir yumaktan bir tane supla ve bir tane alt bardak altlığı çıkıyor. Az bir şey de kalıyor. Diğer videomda bunu anlatmaya çalışacağım inşallah sizlere. Bugünkü videomun sonuna geldim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videolarımdan haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. İyi günler.